Sizlerle birlikte resim çizeceğim. Kadın çizmeyi deneyeceğim. Evet. Şimdi kadın çizeceğiz. Size biraz değişik açıdan gösteriyorum. Bir sorun olur mu bilmiyorum. Evet, bunu bana birisi öğretti. Ona teşekkürler. Şimdi olmazsa silip baştan yapacağım. Ya resmi ya videoyu. Tamam. Şöyle omzunu biraz daha ince yapmam lazım. Onun için sileceğim. İstersem kafasını biraz daha yana yapabilirim yani. Hemen. Tamam. Şimdi şöyle.
Evet, kesinlikle.
Şöyle arkadaşlar. Çeneyi hemen şöyle yaptım. Evet, kafasını biraz daha büyüteyim. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Şöyle bir çizgi. Sonra çekik gözlerini yapacağız. Şöyle.
Fatma çabuk ol, 10 dakika var.
Tamam.
9 dakika var.
Gözleri küçük oldu arkadaşlar. Siz de silmekten korkmayın. Resimler silerek yapılır. Yani bunu söyleyebilirim. Silersen ne olur? Hatalarını düzeltirsin. Şöyle. Bir gözüm tamam. Diğer gözümü de yapacağım. Bu kısımları hızlandırabilirsiniz. Elbise kısımları eğlenceli olacak. Bu arada ellerini çok güzel çizemiyorum. Onun için siz kendiniz el yapabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi kaşlarını uzatacağız.
Sonra burnunu ve ağzını yapacağız. Evet. Yüzünü de değiştirebilirsiniz. Vallahi. Şimdi boynunu yapmamız lazım. Şöyle göstereyim size resmi. Omuzlarını oraya yuvarlak yapmak zorundasınız. Yani güzel gözükmesini istiyorsanız zorunda değilsiniz. Yani silip o bölgeleri tekrar yapacağız. Sonradan da silebiliriz. Tamam. Şimdi şey yapacağız. Şöyle bel şeyini yapacağız. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar, sanırım çok aşağı yaptık. Bunu tekrar düzeltelim. Evet. Şöyle. Şöyle gösterebilirim size. Yani bunu değiştirerek de yapabilirsiniz ama ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Fikirlerinizi bana atmayı unutmayın bu arada. Şimdi şöyle yapacağım. Ve şöyle bir kapatacağım. Sonra elbiseye geçeceğim. Bu arada şeye benzetenleriniz vardır ama neye benzettiklerini anladı herhalde herkes. Daha bacak ayak çizmeyi çok öğrenemedim. Şöyle göstereyim. En sonunda resmi size göstereceğim. Çok elleri böyle dümdüz tutmak zorunda değiliz. Yani Şurası çok yuvarlak oldu. Ay çok şey hiç yuvarlak olmadı. Şöyle. Tamam. İstersek şey yapabiliriz. Elleri de arkasında yapalım, kollarını. Şöyle göstereyim size şimdilik. Sonra keçeli kalemle de üstünden geçeceğiz. Şöyle. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle yaptık. Ayakları, bacakları ve saçı kaldı. Saçını isteyenler uzun yapabilir, isteyenler kıyafetini de süsleyebilir. Kıyafetini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben kıyafetini pembe yapacağım. Çünkü neden olmasın. Arkadaşlar bacağını çok kalın yaptım. Ve çok dümdüz yaptım yani. Biraz daha ince olmasını istiyorum. Mesela kolları da çok kalın oldu ama böyle küçük şeyler olabilir. Hiç sorun değil. Bence. Şöyle yaptım. Ayakkabı daha yapmayı öğrenmediğim için ayakkabıları yapmayacağım. Aslında bacak yapmayı da öğrenmedim de. Kafadan sallıyorum işte. Siz daha güzelini yapabiliyorsunuz, yapın arkadaşlar. Sonra şöyle. Sonra şöyle. Anam silgi düşüyor. Bunu öğreten kişiye çok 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 teşekkür ederim. Çok işime yarayacak. Evet arkadaşlar, şunu fark ettim ki resmimiz yamuk olmuş. <laughs> Ama bundan sonra düzeltmeyeceğim.
Şöyle oldu. Şöyle bir kız çizdik. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanal... Dur lan. Bir dakika. Hayır. Kapanışı yapmayacağım. Evet. Kırmızı elbise yapacağım arkadaşlar. Bunun için şunları kullanacağım. Rot renkleri kullanacağım. Şöyle. Yani varsa onu kullanın. Yoksa kırmızı kalem kullanın. Şimdi elbisesini boyayacağım. Eteğine de başka şeyler yapacağım yani. Acaba kırmızı kalpler mi çizsem? Yok, direkt boyayacağım arkadaşlar. Siz de fikirler bulursanız yazmayı unutmayın. Ama o kadar da zor olmasın. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu benim üçüncü böyle ki resmim yani. O yüzden kötü olmuş olabilir. Deneye deneye daha güzel yaparım. Aa, bu arada arkadaşlar küçük bir şey daha yapacağım. Kafamdan uyduracağım. Evet. Şöyle bir kolye aklıma geldi. Çok güzel olur. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kolye de yaptım. Bence mük oldu. Yani. Ama sanırım bir şeyi çok yanlış yaptım. Çok orantısız olduğunu daha yeni fark ediyorum. Bunu acil düzeltmem lazım. Bakın bu ortasından inmiş. Şu kenarından inmeyecek miydi bu? Hemen yere düşen silgiyi alalım. Yani video çok uzun olacak ama olsun. Allah. Her şeyini bitirdim. Tam boyamasını geçtim. Hata fark ediyorum yani. Bari hiç fark etmeseydim de içimde onu düzeltme hırsı kalmasaydı. Neyse. Hemen silelim. Kalıntılar için özür dilerim. O kadar da kenarda olur mu acaba?
Bir dakika. Hemen silelim bir dakika. Üf ya, çok silgi çöpü oldu, neyse. Hiç sevmem böyle kocaman silgi çöpü. Kalemimizin ucunu açalım. Çok orantısız oldu. Çünkü birisi omuzun diğer tarafında, birisi omuzun ortasında oldu. Biz beli orantılı yapmadığımız için öyle oldu. Yani bu bir hata. O yüzden bunu düzeltemem. Yoksa buralar mahvolur. Bir dahaki resim videomuzda daha iyisini yaparım. Bu şimdilik benim ilk resmim, yani böyle şeyler olabilir. Şimdi altta da kalpli şöyle oldu. Altta da kalp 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 çizeceğim. Kalp. Acaba hızlandırsam mı? Bir iki dakika çizeyim de sonra hızlandırırım. Sizin için birkaç saniye, benim için 5 dakika oluyor. Çok uzun bir dakika değil zaten. Sorun değil. Ama Minecraft'ta bir 64'lük stick toplamak 10 dakika. Ezan okunuyor. Şöyle. Çam. Bu kadar yeter herhalde. Evet. Ten rengini falan yapmayacağım. Sadece elbisesini boyadım. Şöyle göstereyim. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada <clears throat> eğer fikirleriniz varsa yazmayı da unutmayın. Yani yapamadıysanız da tekrar izleyin. O zaman bay bay.